Tabii. <laughs> Arkadaşlar Karagöl'e geldik. Burada da tam içeri girerken iki tane arkadaşla tanıştık. Motorlarda böyle. Birisinde CF Moto var. Birisinde de Dominar var. İsim neydi?
Mustafa.
Mustafa, çok memnun olduk kardeşim.
Ben de memnun oldum.
İnşallah birlikte de sürmek nasip olur.
Beraber sürüyoruz.
Umarım. Emin ben.
Emin sen de.
Evet.
Çok memnun olduk. Emin Tarkan ben.
Ben de çok memnun oldum.
Eren. Biz de çok memnun olduk. İnşallah birlikte süreriz. Denk de geliriz artık.
Umarım yani Ankara'dayız zaten.
Artık havalar iyi oldu inşallah. Yani öyle birlikte oluruz. Arkadaşlar çok memnun olduk tanıştığımıza. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Bir daha bir çekeyim şöyle motorları. Ankara'da da maalesef rota kıtlığı var. Motosiklette gidebileceğiniz yerler çok kısıtlı. Gidebileceğiniz güzel yerlerden bir tanesi de burası. Çubuğa bağlı Karagöl diye bir yer var. Buranın yolu gayet güzel. Çok keyifli bir yolu var. Ortam da güzel. Tek problem işte bugün mesela pazar. Burada bir kafe var aslında, bir çay içeriz falan diye düşünmüştük. Fakat kapalı. Öyle olunca da işte Eren'le şöyle oturduk güneşe karşı. Şuranın biraz tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkarabildiğimiz kadar.
Çünkü yolda kapatmadık yani, o yüzden yakıt da az yaktı. Yakmadı yani, evet. Yok. İşte yani çok az yaktı yani. Gel. Düz gidiyoruz zaten. Burada yalnız bu saatlerde biraz dikkatli olalım. Yani aynen. Kesinlikle o yüzden. Valla birazcık öne geçsene hafif. Çekeyim seni. Gel benim tarafıma gelsen. Tamam oğlum, o beni geçecekse soldan geçecek zaten. O önemli değil ki. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir yolculuk yaptık. Keyifliydi. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.